Selamlar. Biz şu an havalimanına geldik. Sesim ne kadar duyuluyor bilmiyorum. Ee, <laughs> Clear, clear. Birazdan e, dış hatlara geçeceğiz. Sonra işte check-in'di vesaireydi. Şimal nerede? Aman da. Benim Şimal nerede? Birazdan görüşürüz. Şimdi bekliyoruz. <clears throat> Daha yarım saat falan var uçuş için check-in'in açılmasına. Benim check-in'de bir problem oldu dün gece. Online yapamadık. O yüzden şimdi burada yapmayı deneyeceğiz. Bilmiyorum şu an ses nasıl geliyor ama işte yarım saat sonra check-in yapacağız. Sonra da nasılsa uçağa doğru yol alacağız. Ama herhalde kapıların açılmasına bir iki saat falan olur diye tahmin ediyorum. beş yirmi geçeymiş çünkü. Benim uçak az önce Şimal'den öğrendim. Pasaport kontrolüne geldik, gidiyoruz. Ee, bagajımızı bu arada çok şanslıyız. Bagajımızı e, şey kabinden şeye transfer ettiler. Kargo kısmına, işte uçak şey kısmına. O birazcık sevindirdi. Pasaporttan da sorunsuz geçersek bizim için şu an her şey on bölü on gidiyor diyebiliriz. Şimdi binmek için bekliyoruz.
Kartlarınızın temassızlarını kapatsaydınız diyor da.
E, nasıl kullanacakmışız orada?
Takarak işte.
Ee, şimdi uçuş kapısına geldik. Kapımız değişti o yüzden.
Altın tasda yüzüm var. Benim sende gözüm var. Seni söyledim ama.
Devamını söyleme bak, ben videomun e, şey olmasını istemiyorum.
Siyasal.
E, siyasal içerikli video kategorisine girmesini istemiyorum. Neyse. Şöyle koysam alır mı acaba? Evet. Gelsene sen de.
Çek.
Aa, çekemiyorum. Çok ağırsın. Çekemedim bu arada.
Ay o zaman buradan şöyle katayım.
Dur. Sen nasıl oralarda şey yapacaksın ya? Gel azıcık şuraya.
Buralara yaz günü kar yağıyor.
Üşengeç olma bu kadar.
Canım sandalyeyi hareket ettiremem ki.
Niye?
Çünkü tekerlekli değil.
Ama yere zantlanmış da değil yani.
Ay hiç kalkamam oturmaya. Zaten zor oturdum. Buralara, buralara.
Şimdi kapımız değiştiği için <laughs> birazcık yürüdük. O yüzden tamam.
Ben gene bir kontrol edeyim sen konuşurken. Yerime sakin sakin çık diyorum. Hakim çık.
Ay yok, ben e, tekerlekli olmadığı için şey yapamam. <laughs> E, birazdan herhalde alırlar diye düşünüyoruz. Bir on on beş dakikaya falan. Ha, ufak tefek birkaç kişi alıyorlar da toplu alım başlasın, öyle gireceğiz. Telefonları şarj ediyoruz. Şimdi ben telefondan vlogception yapacağım. Şu anda durumlar böyle. Biletlerimizi aldık. Ee, efendim söyleyeyim. Damgamızı bastırdık. Pasaportumuzun ilk damgası hayırlı uğurlu olsun.
Aynı mı? Aynı mı? Heh. Bu sefer değiştirmemişler. Şöyle. İnşallah bir şeyi göstermek <laughs> yasak falan değildir. Çünkü neyin,
Oda number.
neyin nerede ne zaman yasak olacağı belli olmuyor. Neyse şu anlık böyle. Ee, uçakta görüşürüz.
Görüşürüz arkadaşlar.
Hello.
Farklı bir ülkedeyiz.
<laughs> Geldik. Ben uyudum.
Geldik.
Ben bayağı uyudum bu arada. Ya ben bindik, yani daha doğrusu kalkışı bitti.
Sen niye uyudun?
Uyudum. İniş başlarken de uyandım. Ulan şaka maka geldik ha.
Gerçekten geldik.
Uçağımız arkamızda. Çarşamba günü görüşürüz. Hadi bakalım görüşürüz birazdan. Şimdi bizim yetişmemiz gereken bir otobüs var. Hızlı ol. Şimdi terminale geldik. Ee, buradan otobüsümüzü bekleyeceğiz. Yani otobüsle birlikte şeye geçeceğiz. Belgrad'a geçeceğiz. Birazcık e, biletleri falan açamadık. Böyle bir gariplikler yaşandı. Bir tık gerildik orada. Böyle <laughs> ben yanlışlıkla hatta fazla para falan verdim. Hani takside dolandırılmamayı başardım. Bu arada tavsiyemdir. Ee, dolandırıldık demiyorum. Dolandırılmaya çalıştık daha doğrusu demiyorum. Ama e, bin Sırp dinar istediler. Ay ışık. bin Sırp dinar istediler. Ben de taksimetreyi açtırdım gitmeden. Ve taksimetrede üç yüz seksen Sırp dinarı yazıyordu. Ve adama dedim ki hani burada üç yüz seksen yazıyor. Nasıl yani falan. O da dedi ki it's correct. Haklısın dedi. Doğrusun dedi. O yüzden ne verirsen ver yaptı. Bastı gitti ondan sonra. Bunlara dikkat edin. Ve Sırp dinarı alın mutlaka. Söyleyeceklerim bu kadardı. Biz e, bir kısmını şeyden çevirdik. E, havaalanından çevirdik.
Para almam lazım.
<laughs> Şaka yapıyorsun.
Tuvalet paralıymış.
Ne kadar?
Görmedim. Çok da umursamadım.
Çok almayanı düşünürsün. <laughs> Zaten o konuda biraz şeyiz. Endişeli. Şimal lavaboya gidecekti. Neyse ne anlatıyordum. <clears throat> İşte şimdi e, paramızı böyle şey kullanarak e, <laughs> dolandırılmadan başardık gelmeyi. Şimdi de otobüsümüz gelecek, bekliyoruz. Yani Kamil Koç falan aldık bu arada ama burada Flixbus, Flixbus diye geçiyor sanırım. Çok net emin değilim. Bununla ilgili e, otele geçince <laughs> vesaire de bilgi veririm. Çünkü birazcık şu an e, gerginim. Otobüs gelene kadar. Hatta Belgrad'ın merkezine gidene kadar. E, şu anlık böyle. E, merkezde görüşürüz otelimizde. Ben hala orucumu açamadım. Hala oruç. E, ama şu an gidiyoruz. Belgrad'a doğru yola çıktık. Birazcık tedirgin ve e, tedirgindik değil mi? Endişeliydik yani. Korkmadım ben. Aynen endişeli bir süreç sadece.
Kart kartı kaderim bizi almıyor ve valizler burada kalacak, bizi atacaklar.
Evet, evet. Oğlum niye öyle bir şey yapsınlar? Valizler kalıp niye bizi atsınlar? Valizleri verirlerdi de ben kart deyince ekstra ücret isteyecek sandım hani. Dedim taksici düdükleyemedi, bu düdükleyecek herhalde diye de yok yok. Okey ama her şey yani şu anda. Yani, ee, yaklaşık bir üç saat, üç buçuk saat sonra Belgrad'dayız. Hemen otele eşyaları atıp yemek yemeye gideceğiz. Sonra yüksek ihtimalle otelden konuşuruz herhalde diye tahmin ediyorum. Yani demin de otelden konuşuruz demiştim ama buradayız. Bakacağız bakalım. Ben bugün krakerle orucumu açtım, size gösterecektim ama o kadar karanlık ve o kadar şey ki şu an. Işık çok kötü yaptı gözlerimi, o yüzden bu kadar. Ülker reklamı. Şimdi mola verdik. Biz geldik. Burada aa, gözükmüyormuş. K F C'den yemek söyledik. <laughs> Türkiye'de K F C kapandığı için burada yiyoruz artık. <laughs> Yemin ederim şu an niyet olmuş gibi.
Gerçekten. Ama ketçap mayonez koymamışlar.
Evet. Evet, bu bir tadım videosudur. Aa, telefonum gidiyor.
Şu var ya, o kadar sevindim ki.
Biz iki tane, iki üç tane Türk, Türk gördük. Türk gördük. <laughs> Türk gördük ve çok mutlu olduk. K F C burada deniyoruz. Hadi bakalım. Bon appetit. Aa, güzel yapmışlar. Türkiye'de K F C kaldırıldı. Biz burada yiyoruz. Çok sıcak. Zinger Burger. Patates sıcak ama aşırı iyi kızarmamış. Bir şey söyleyeceğim. Patatesini koymak istersen burayı kullanabilirsin. İşte ben bu olayı sevmiyorum. Cheddar erimemiş ya. Yiyemezsem çıkartacağım onları. Hmm. Fena değil. Hı hı. Şimal beğendi. Benimki fena değil. Bir tek evet ve bir tık fazla benimki şey olmuş. Kızarmış yani yağlı. Hmm, dur. Bir de şöyle kanatlar var yanında. Bunlar güzel.
Yaşıyorlar Çünkü adamlar çok güçlüler.
Hmm. Olabilir. Zaten öyleymiş. Benim anladığım kadarıyla. Çok iyi vermiş tam.
Adam şey dedi, çok iyi Türkçe konuşuyorsun falan dedi. Birazdan görüşürüz. Evet, sonunda odaya gelmeyi başardık. Duşlar falan alınıyor şu an. Ben aldım. Ve gördüğünüz üzere göz altlarımda <laughs> şeyin, rimelin kalıntıları zartı. Şimdi onları bir halledeceğim. Ee, şu an Şimo duşta. Bu akşam bir yere çıkacaktık normalde. Yani İstanbul'dayken öyle planlamıştık ama o kadar yorulduk, o kadar yorulduk ki yani hiç çıkmaya dermanımız kalmadı ve e, yani yarın biraz daha rahat, böyle daha iyi gezebilmek için bugüne dedik dinlenerek geçirelim diye hani. Şu an böyle durumumuz. Ee, gelirken heh, size şimdi çektiğim zorlukları e, teker teker anlatayım. Keşke Şimo'yu bekleseydim ama şu an çok canım video çekmek istedi. Şimdi öncelikle biz e, Niş Havalimanı için e, öncelikle Niş Havalimanı'na indik. Heh, oradan başlayayım. Hazreti İsa'nın doğuşundan başlıyorum hazırsanız. E, havalimanında Şimal'e bir işte ne kadar yanına aldım falan filan diye sorduklarından sonra böyle bir durdular falan, bir baktılar hani. Biz bir şok olduk tabii, hani ne oldu falan, bir şey mi oldu diye. Sonra ee, neyse ben de geçtim işte. Bizim böyle uçağın zaten bir uçak biraz geç geldi falan filan bir şeyler oldu. Geç iniş yaptı. Bizim şeye e, biletimize bir saat falan kaldı. Hatta böyle şeyleri aldığımızda kırk beş dakika falan vardı. E, bagajlar için çok bekledik. Normalde bizim kabin bagajıydı ama şansımıza onu e, yer, kabinde yer olmadığı için şeye yolladılar. İşte kargo tarafına falan, galiba bundan bahsetmiştim. Neyse ondan sonra ha, çıktı mı Şimo? Tamam canım. Ondan sonra işte havalimanına çıktık. Böyle koşa koşa çıkıyoruz. Yani o kadar ama zaman darlığımız var ki bir de yolun da ne kadar süreceğini bilmiyoruz terminale. Hani şey tuvalete falan giremiyoruz yani asla. Havalimanından çıktık. Taksi bakacağız. Bir tane korsan taksi varmış meğerse ama üstünde taksi diye böyle yazı var falan. Adam dedi işte dedi taksi mi falan. Aa evet, hani yazıyı görünce dedik. Ee, işte havalimanı ne kadar götürürsünüz falan. altı yüz dinar dedi. İyi dedik hani herhalde o kadardır falan. Okey dedik. Önce euro söyledi. Sonra işte dinara çevirtirdik falan. Orada exchange'leri yapmış, şeyi yapmıştık. Çeviri şeylerini falan. Neyse. E, tam bineceğiz. Bir baktık beyaz böyle işte Fiat bir şey araba.
Dedik biz hani taksi bekliyoruz falan. Çünkü yanında bir sürü taksi var. Diğer tarafta. Bu böyle iki üç tane araba orada bekliyor öyle. Dedi ki hani binemeyiz, istemiyoruz. Adam benim valizi tuttu, <laughs> vermiyor. Tam bagaja koyacaktı çünkü. Dedim yok hani lütfen verir misin falan. Bir iki dakika falan da onunla oyalandık. Bir şekilde aldık ama sonra. Neyse oradan çıktık, başka bir taksi bulduk. Dedim ne hani ona da sorduk ne kadara gidersin falan. Bilmiyorum, taksimetreye bağlı falan yaptı. İyi dedik, okey, yani taksimetre varsa en azından. Tam şey onda da bindik işte. Bir baktım böyle iki dakika falan geçti yola koyulalı.
Kimle konuşuyorsun?
Her şey video.
Allah seni birine bir şey anlatıyorsun sen.
<laughs> Ben internet işini çözmüşüm değil mi mesela? Bir isteğin var mı? Ben alacağım. Miseler su. Şey yüz temiz, aynen makyaj temizleyici.
Aa, tamam.
Sonra işte <laughs> sen de benim unuttuğum bir şey olursa dahil ol bak.
Tamam.
Daha iyi oldu böyle. Sonra işte baktım taksimetreyi açmadı falan. Dedim hani açmadın. Aa işte unuttum, hava yağmurlu zaten. Yağmurlu havada herhalde bunlar unutuyor akıllarını. Ben anlamadım. Bizimkiler araba kullanmayı <laughs> unutuyor. Bunlar da taksimetre açmayı unutuyor. Açtı taksimetreyi. Ben de böyle bir gözüm orada bakıyorum hani bir şeylik yapmasın diye. Tam geldik terminale. Dedik ne kadar tuttu? Dedi ki bin Sırp dinarı. Dedim üç yüz seksen yazıyordu orada. Tak diye kapattı bu arada terminale girerken. Tamam tamam dedi bu. Biz işte verdik parayı falan. Hemen indik, bu işte kapılarımızı falan açtı. Yani o kadar hızlı. Hani bizi attı resmen <laughs> arabadan. Hani bavullarımıza kadar indirdi böyle şey. Hani bir an önce gidelim falan diye. Sonra neyse <laughs> bizim birinci şeyimiz burada bitti. <laughs> Problemin ilk kısmı.
E, bu hiçbir şey.
<laughs> Yani bu en keşke hep problemlerimiz böyle olur. Sonra biz gittik ee, şeye. <laughs>
Bir şey söyleyeyim, yemin ederim. İçim çekiliyor bak bunu konuştuğum zaman. Yani kendimi bok gibi hissediyorum.
Sonra biz işte terminale giriş yapacağız. Orada da bir şey okutuyor böyle insanlar. Sokmuyorlardı bizi. Arkada da bir alan var böyle, hem danışma hem bilet satılıyor falan. Acaba dedik hani bizim bileti mi <laughs> beğenmedi bunlar hani falan.
Çünkü bilet Kamil Koç.
Sonra ama Flixbus, Flixbus diye bir şeyle ortak gibi ya da şey gibi, anladığım kadarıyla Kamil Koç şey e, dağıtıcı firma gibi falan aynen. Yani hani şey Türkiye'ye e, hizmet veriyor gibi bir noktada birazcık. Neyse. <laughs> Kadınlar dedi ki bize hani Kamil Koç biletinizi açın yoksa yeni bilet alacaksınız. Şimal'de işte bileti açmaya çalışıyor. İnternet zaten hak getire. O sırada şeyi koleti falan yapamadık yani, olmamıştı falan.
Bilet yok, açılmıyor. Oranın internetine bağlanmayı deniyoruz. Yok, oraya da bağlanıyoruz. Biz delirdik artık, dedik hani artık bir şekilde gidelim yani falan. Zaten üç buçuk saat yol var. Hani o bizi bir tık germiş geleceğe kadar. Hani yapacak bir şey yok. Sonra çıktık. Ha şey pardon, çıkmadık. Yeni bilet almadık. Ben e, denedim yapmayı. Tak diye oldu bir anda. Allah'ıma binlerce şükür. Oruçlu insanın hali. <laughs> Gerçekten orucuma sağlık bugün oldu.
Gerçekten.
Tak açıldı. Ha o zaman dedi sadece dedi işte kişi başı yüz Sırp dinarı dedi, bir şey ödeyeceksiniz o kadar. Anladığım kadarıyla o da hani genel terminale giriş gibi bir şey ya da bavullar için falan alıyorlarmış. Daha önce de söylemişlerdi.
Bavullar için bence de.
Hani işte tuvalet hakkı falan da varmış hatta ama <laughs> bizimki gitti yani görmediği için.
Ben yüz Sırp dinarı verip tuvalete girmeyi tercih ettim.
yüz mü verdin?
yüz verdim.
elli vermedin mi?
elli şeyi kabul etmiyor. Nedir o? Parça para, bozuk para kabul etmiyor.
Aa.
yüz vermek zorunda kaldım.
Şimal'in bir dışkısı bize <laughs> yüz Sırp dinarına mal oldu.
Gerçekten.
Neyse olsun.
Korkunçtu.
Bu da bir şey değil. Sonra işte bir şekilde yaptık ettik geçtik ama orası gerçekten yordu. Yani ben o noktada şeyi düşündüm. Acaba biz gidemeyecek miyiz? Çünkü bu arada Niş Havalimanı hani öyle şey bir yer ki böyle Çernobil gibi falan yani.
Netflix'i getir, orada bir film çeker ya.
Evet. Netflix gerçekten orada getirsem bir şeyler yapar yani. Şey hangi şey Disney bile oradan bir şeyler çıkartır. O öyle bir yer yani falan. Neyse ondan sonra işte bir şekilde bindik. Binerken de adamlar bizi böyle şeyler dövecek gibi falan da bu arada yani.
Ben asıl orada dedim ki biz sıçtık, bu otobüs bizi almayacak. Hava kararıyor. Biz ne bok yiyeceğiz?
Hava kararmaya başladı. Burada hava altıda falan kararıyor. Şimal'e şey soruyorlar işte kart mı ödeyeceksin, hani nasıl geçeceksin, bineceksin falan diye. O da ticket diyor. Adam İngilizce anlamıyor. Anlatmaya çalışıyoruz. Anlattığımızı anlamıyor. Başka bir adam ya. En sonunda tekrar bileti açıyoruz, gösteriyoruz falan. Sonra zar zor anladılar falan.
Bize gıcık oldular.
Ha canım?
Bize gıcık oldular.
Evet bize gıcık oluyorlar. Bize böyle falan bakıyorlar. Böyle hani şey siktirin gidin buradan der gibi falan.
Dedi, bok parçası geldi otobüs şerefsizler.
<laughs> Şimal şey dedi bana bir noktada. Bok vardı da geldik buraya.
Yani İstanbul'da oturam artık o raddeye geldim. Dedim ki İstanbul'da oturamadık, bok vardı yani.
Yani gerçekten de aynen öyle. Ondan sonra işte bir şekilde bindik. Yol üç üç saat mi? Üç buçuk saat.
Üç buçuk saat sürdü.
Git git bitmiyor, git git bitmiyor. Hani bir noktada da artık delirmeye başlıyorsun yani. Hani şey böyle ve çok hani her yer bu arada karanlık.
Ve köydesin ya, bildiğin köy.
Göz, gözü görmüyor ve gerçekten köy yani. Hani Elmalık'ta falan olsaydık da aynı şeyde olurduk.
Gerçekten. Niş bir köydür yani.
Kesinlikle. Hani artık böyle şey delireceğiz. Bir sürü yere giriyor. Girdiği yerlerin hepsi de köy bu arada. Ben de o sırada işte orucumu falan açtım böyle.
Çubuk krakerli.
Şey oldu. Çubuk krakerle oruç açtım. Şaka gibi yani. Havalimanında su doldurmuşum. O da çok kötü rezil bir su çıktı. Diğer su bavulda kaldı falan böyle.
Bir çubuk kraker yiyorum. Allah'tan mola verdiler. İnmemize bir buçuk saat, iki saat, bir buçuk saat kala mola verdiler. Onda on dakika. O da nerede? K F C'nin yanında. Burayı da çekmiştim. K F C'nin yanındaki molada yani indik, yemek aldık <laughs> ve gerçekten ağlıyorduk ve Türklerle tanıştık orada.
Ağlıyorduk.
Yani arabada bir sürü Türk varmış bu arada. Keşke bilseydik ve or- arkada otursaydık yani. Hani zibilyon tane Türk varmış. O kadar mutlu olduk ki onları görünce böyle hani ailem, <laughs> canlarım falan olacaktık yani. Bir noktada ama iş tatlıya iyiye bağladık ama zordu yani.
Evet.
Buraya indik. Bu, yani bir de şey oldu mesela. Terminalden buraya gelirken hep böyle işte Türklerle dedim yani şey yaptık. Hani sürekli konuşuyoruz, ediyoruz. Otobüse mesela inene kadar bir şey Türk bir çiftle beraber işte konuştuk ettik falan. Ondan önce yine taksi şey aramaya başladık orada da vesaire derken burada bu arada bütün otobüsler yani şehir içi olan otobüsler şey ücretsiz. Ee, Niş'ten buraya gelmeye çalışırsanız ücretli. <laughs> Onun bilgisini vereyim. Ama ee, bu son bir yarım saat bence çok okeydi bu arada. Çok güzel yani başladık. Ben miladımı sayıyorum şu son yarım saat önceki süreyi.
Evet.
Min, şeyden, şehir içi otobüsten inmemiz bizim miladımız oldu ve yani.
Kesinlikle. Ve gelmek isteyenlere bir tavsiye. Ben Belgrad'a gelecekseniz bileti Belgrad'a alın.
Asla Niş'ten <laughs> gelmeyin.
Gidip de abuk sabuk şehirlere almayın. Biz yirmi iki saat aktarma yapsaydık eminim daha az yorulurduk. Keşke yapsaymışız.
Keşke yapsaymışız, aynen öyle.
Aktarma sebebiyle biz Niş'e geldik. Yoksa ilk tercihimiz değildi tabii ama dönüşümüz Allah'tan Niş'ten.
Kesinlikle. Evet.
Ama şey Belgrad'dan.
Tövbe de be, ağzını ayrı aç.
Tövbe tövbe. Yemin ederim psikolojim çok bozuldu.
Benim de şimdi de yatıp uyumak istiyoruz.
Evet.
Yatacağız, uyuyacağız. Ya belki bir şeyler izleriz birazcık. Yani gerçi televizyon var, o da yük-, yüksek ihtimalle Sırp kanalları ve bu arada şey yani Nakitarata, Naskitarata.
Evet. Sırp kanalları. Şey Rumeli T V'yi açalım mı? Şeker var.
Bu arada hiç kimse size şey yapmıyor. Ee, siz İngilizce konuşuyorsunuz mesela.
Onlar inatla Sırpça konuşuyor.
Onlar inatla Sırpça konuşuyor. Tekrar İngilizce konuşuyorum. Ee, anlamadığımı söylüyorum işte. İngilizce biliyor musun diyorum. Ama duymamış gibi falan yapıyor. Ama böyle duyduğuna çok eminim. Anladığına çok eminim.
Bir de espri yapıyorlar ya, ben ona çok güldüm.
Evet evet.
Otobüs şoförü işte otobüse bindiğimiz şehirler arası otobüs şoförü bana espri yapıyor. Abicim Sırpça bana niye espri yapıyorsun? Bana şeyi gösteriyor. Şoför koltuğunu gösteriyor, sen sür yapıyor.
Hmm.
Ağzına bir sıçarım senin şimdi dedim.
Böyle. Yani bakalım yarın <laughs> neler olacak. Uyanabilirsek eğer. Ya biz alarm kuralım falan diyorduk ya, ben bilmiyorum <laughs> alarm kursak mı kurmasak.
Alarm kuralım. Kuralım kuralım. Zeynep üç günümüz var.
Üç koca gün görüşürüz.
Zeynep.
İleriki günlerde.
Şey atıştırmalıklarımızı gösterdik mi?
Aa, göstermedim.
Ben geleyim ama.
Gel gel. Bir şey olmaz.
Bunları aldık.
Şöyle bunları marketten aldık. Kafamda da havlu var. KitKat ve bu ne? Pardon diye bir marka çubuk kraker.
Pardon. <laughs> Pardon.
Ya çubuk krakeri Zeynep aldırdı.
Bakar mısınız?
Galiba iftarda çok sevdi. Her öğün yiyecek gibi duruyor.
Kesinlikle. Ya Türkiye'nin çubuk krakerini denedim mi? Bir de buranınkini deneyelim.
<laughs> Sen şeysin ama çubuk kraker gurmesi.
Orkun Işıtmak videosu çünkü bu. Çubuk kraker galiba.
Ucuz orta pahalı.
<laughs> Aynen öyle. Şimdi buranın KitKatlarını ben yiyeceğim.
Ben masaya koyayım. Ha, ben de yiyeyim o zaman.
Evet. Seni bekliyorum zaten yemek için.
Tamam ya.
Şimdi biz KitKatlarımızı yerken birazcık ee, çok boş yapmamış <laughs> gibi birazcık daha boş yapalım. Bu arada şunu fark ettim. Mecbur kaldığım bir ortamda üç buçuk saat boyunca boş yapabiliyormuşum.
Ay.
<laughs>
Gerçekten üç buçuk saat ne konuştuk ama bizim çene hiç mi durmaz?
Hiç durmadı ya.
Hani bir de biz her gün bir görüşen insanlarız yani.
Evet.
Bütün günlerimiz bir arada geçiyor.
Sen o çorapları ne ara giydin? Duşta mı giydin?
Duştan çıkınca... <laughs> Bunlar da yıkandı. Duştan çıkınca giydim.
Ha, mantıklı.
Klima var ha.
Aa, şaka yapıyorsun.
Evet.
Ciddi <laughs> olamazsın, görüyorum ya.
Ne bileyim. Gördüğünü düşünmemiştim. Niye üstüme geliyor?
<laughs> Şimdi benim cahil olduğumu düşünüyor.
Ay. Ay saçımı başımı kurutamayacağım.
<laughs> Ben de ya çok zor geliyor şu an.
Kendi kendine kurusun.
Neyse, daha fazla boş yapmayayım <laughs> sizinle de. Ee, bu vlogu burada mı sonlandırırım yoksa yarın mı bilmiyorum ama zaten bu altı buçuk dakika oldu.
Allah rahatlık versin.
Gündüz de çekmişimdir. Yüksek ihtimalle benim Belgrad vlog, vlog... <laughs> Bak yine konuşamıyorum. Kendimi keseceğim. Belgrad vlogu bir sekiz e, dosya falan olacak herhalde. Neyse, yarın görüşürüz. Öptüm.